Yani bu ambalajların tasarımı hangi devirden kalmış? Renklere bak şu. Bu ne ya? Ya bizim reklam de... Zeynep, sen dinliyor musun beni? Ertan'ı düşünüyorsun.
Evet. Ama seninle ilgili düşünüyorum Fatih. Yani ya aklı başına gelirse bir anda. Ya her şeyi hatırlarsa. Gidip seni şikayet ederse, onlar gelip seni alırlarsa biz Selim'le bir başımıza.
Hayatım, sen dert etme bunları, merak etme, ben halledeceğim. Tamam. Zeynep, ben bir karakola gidiyorum.
Neden?
Ya bizimkiler Ertan'ı kaybetmişler.
Dur ben...
Tamam dur ben halledeceğim. Komiserim, merhaba.
Sen de kimsin?
İyi, ben işte Fatih Şekercizade, hani aramıştınız ya arkadaşımı alayım diye. Mahmut hadi gel.
Dur bakalım nereye gidiyorsun hemen? Kim bu adam?
İşte arkadaşım dedim ya komiserim, Mahmut.
Nereden arkadaşın oluyor bu?
Ta Amerika'dan, biz çok eski arkadaşmışız. Arkadaşız yani.
Hadi ya. Harbiden mi?
Komiserim şu kafasında da sargılar var görüyorsunuz. Arkadaşım bir darbe aldı da kafasına, hafızasını kaybetti.
Doğru mu bu?
Vallahi komiser bey net bir şey söyleyemeyeceğim galiba.
Yani o bakın onu bile hatırlayamıyor.
Peki nerede bu adamın kimliği? Neden üzerinde kimlik yok bu adamın?
Ha komiserim kimliği evde. Şimdi kimliksiz çıkmış evden sonra başına da bu olaylar...
Bir sus Fatih Şekercizade. Gereksiz detaya girme.
Tamam şimdi arkadaşımı götürebilir miyim?
Acelen ne?
Yok acele değil de şimdi bir travma geçirmiş ya. Yani evine yuvasına dönsün diye bir an önce.
Ya bir sus, bir sus. Bir soralım bakalım. Bu adam seninle gelmek istiyor mu, istemiyor mu?
Ama işte hatırlamıyor ya.
Mahmut, sen bu Fatih Şekercizade'yi tanıyor musun?
Mahmut, benim arkadaşın. Hadi hafızayı zorla biraz ha.
Sen karışma be. Tanımıyor musun?
Tanımaz mıyım komiserim? Bu benim Amerika'dan can kardeşim Fatih.
Ha! Allah'ıma şükür. Gördünüz mü? Beceriksizler.
Sizin yüzünüzden yakalanıyorduk.
Benim yüzümden mi?
Sizin işte, hepinizin.
Allah Allah, bizim de elimizden bu kadar geliyor Fatih Bey, kusura kalma yani.
He, çocuk bekçisi biz de. Lan çocuk mu bu?
Ne daha beter dur.
Ya Allah'ım ya Rabbim, hem suçlu hem güçlü.
Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Lütfen kavga etmeyin. Hepimiz yetişkin insanlarız. Problemlerimizi çözebiliriz konuşarak.
Bu da başına darbe aldı, barış elçisi kesildi.
Ama vallahi doğru söylüyor aslında, öyle bağırıp çağırmakla da olmuyor.
Ya Cevat sus. Siz niye bu adamı gözünüzün önünden ayırıyorsunuz?
Ya bana ne diyorsun, ben mi ayırdım diyeceksin, aha al Kamil'e de.
Ya ne kabahatim var, adam simit istedi, simit aldım ya, insanlık ettim da.
Etme, insanlık etme.
Fatih'ciğim, kimsenin suçu yok. Ben kendim kaçtım.
Hah, buyur işte.
Sen niye kaçıyorsun?
Ya yanlış anlama, bu çok iyi bir arkadaş ama çok konuşuyor Fatih. Sabahtan akşama kadar bıdı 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 kafam şişti. Zaten hafızamı kaybetmiştim.
Mahmut, yazıklar olsun sana da. Bütün İstanbul'u gezdirdim sana, yazıklar olsun be.
Tamam tamam susun hadi. Kimse görmeden defolup gidelim.
Aa, dur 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 dur. Yoksa yine bizim eve mi götüreceğiz?
Evet, salağım çünkü ben.
Nereye götüreceğiz?
Güvenli bir yere, siz kalın burada. Yürü hadi.
Oh. Hadi yürü.
Merhaba.
Oğlum ben rüya mı görüyorum lan bu Ertan?
Aa hop ya kanka. Mahmut'la tanıştırayım. Mahmut'cum hadi sen git oyna şöyle, ben Mete ile konuşacaklarım var.
Tamam kanka.
Ha.
Lan oğlum ne oluyor? Ne Mahmut'u?
Oğlum yardımına ihtiyacım var.
Lan bir anlatsana ne olduğunu bana.
Ya bu Ertan. Ben işte sokakta bu Zeynep'le falan filan böyle bir sarkıntılık mı yapıyordu, ne yapıyordu falan filan. Gittim ağzının ortasına bir tane vurdum, düştü, kafasını kırdı.
Eline sağlık kardeşim, çok iyi yapmışsın. Lan sadede gel, sadede ne Mahmut'u?
Ya kafasını kırmakla kalmadı, hafızasını kaybetti.
Hasta mısın oğlum sen ya? Ciddi mi söylüyorsun, harbi mi?
Evet, yani ben de işte polis molis bilmem ne falan filan olayın içine girmesin diye kendi yanıma çektim. Arkadaşım gibi davrandım, ismini Mahmut koydum.
E tamam da ne yapacaksın şimdi? Alıp bunu elinden gezdirecek misin bundan sonra?
Yok dedim ya işte yani bir süre böyle oyalayacağım, sonra şutlayacağım bir yere, ne yapayım?
Lan nasıl oyalayacaksın? Alıp eve mi götüreceksin?
Yok buraya getirdim işte.
Yok yok öyle bir şey yok. Hayır öyle bir şey yok. Bak aklından geçen söyleme. Vallahi bozuşuruz ha.
Kankacığım başka çarem yok. Ben evime mi götüreyim? Çoluğum var, çocuğum var.
Lan ben bununla uğraşamam. Benim işim var, gücüm var ya.
Ne işim var, gücüm var Allah Allah. İnsan kardeş de bunu yapar mı?
Ya sen de benim kardeşim değil misin? Ya ben Fadik'le dükkan açmadım mı? Sen bunu nasıl unutursun ya? Kardeşmiş.
Ya kanka benim çok çişim geldi ya.
Mahmut'cum git öyle bir yere yap.
Lan ne oraya? Ahır mı burası?
Bak Mete benim kankam. Benim kankam senin kankam. Sen ona emanetsin. Ben daha sonra uğrarım.
Lan bırakma bunu manyak.
Tamam, tamam.
Fatih bırakma. Lan oğlum ben ne yapacağım bunu?
Bak kanka seni seviyorum hadi.
Fatih ne yapacağım? Lan Fatih!
Nereye yapayım?
Ya buraya yap. Nereye? Git yukarıda tuvalet var. Çık merdivenden. Sıçratma sağa solda hadi. Şey yap Allah'ım yarabbim Fatih ya. Yukarıda çıkınca merdivenden hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.